Serdar Bey, Carpet and Flooring Expo Fuarı bugün İstanbul Fuar Merkezi'nde kapılarını açtı. Sizler de Saray Halı olarak fuarda yerinizi aldınız. Öncelikle Saray Halı'yı tanıyabilir miyiz? Bu sektörde neler yapıyorsunuz?
Tabii ki Saray Halı Türkiye'nin en köklü firmalarından birisidir. 1972 yılında Kurmel Holding tarafından kurulmuş. Biz 2 yıl önce markayı satın aldık. Yolumuza o şekilde devam ediyoruz. Majolika AŞ'nin bünyesinde o Saray Halı ve Majolika markamız da var. Armoni ve Tiffany markasıyla 4 tane markamız var şu an için.
Peki 1972'den beri bu sektördesiniz. Müşterilerinize sunduğunuz özel fırsatlar hangileri? Bu fuarda standınızda ziyaretçileri neler bekliyor?
Bizim Saray Halı olarak piyasaya yeni kattığımız Ar-Ge ürünlerimiz var. Normal akrilik, polyester ürünlerimizin haricinde viskolik diye piyasaya bir yeni iplik cinsi kazandırdık. Artı bu fuarda da yünlü grubumuz var. Müşterilerimize onları sunuyoruz inşallah.
Peki geçtiğimiz yıl Carpet and Flooring Expo fuarına katılım sağladınız mı? Bu yıldan beklentileriniz neler?
Yeni bir şirketiz şu an için. 2 yıl oldu. Onun için geçen yıl katılmadık ama bu sene katıldık. Beklentimiz şu an için müşterilerimiz yoğun bir şekilde geliyorlar sağ olsunlar. İnşallah daha iyi şeyler yapacağız bu fuarda.
Peki son olarak müşterilerinize söylemek istediğiniz neler var burada?
Bizi takip etsinler Saray Halı olarak.